Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle yeni yılda, yeni yılın öncesi ve sonrasında istekleriniz gerçekleşiyor mu? İsteklerinize ne kadar yakınsınız, ne kadar uzaksınız? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili balıkların istekleri gerçekleşecek mi efendim? Kartlarımızı açalım. Sevgili balıklar, narin balıklarım benim, duygusal balıklarım. Şöyle kartlarımızı açalım efendim. Bakayım kartlar ne gösteriyor? Evet sevgili balık burçları. Evet efendim, birazcık isteklerinize ulaşabilmek için kandırılabilirsiniz. Kaçış yaşayabilirler. Size yardım eli uzatacak bazı tipler kaçış yaşayabilirler efendim. Sizi ulu orta bırakabilirler bazıları tabii ki. Hepinize söylemiyorum. yüzde elli şansınız var. Fırsatlar yakalayacaksınız. İsteklerinize kavuşabilmek için fırsatlarla dolu geçecek. O yeni yılın o öncesi ve sonrası, öyle diyelim biz. Öncesi ve sonrası yüzde ellinize fırsatlarla dolu geçecek efendim. Fırsatlar yakalayacaksınız. Fırsatlar yaratacaksınız. İyi niyetle doyumda olacaksınız sevgili balık burçları. Bir şeyleri olduğu gibi kabule geçecek bazılarınız. İş yükünüz artabilir. Önünüzü göremeyebilirsiniz. Sorumluluk altında ezilebilirsiniz. Geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Biz nerede hata yapıyoruz? İsteğimize neden kavuşamıyoruz gibilerden. Bandajlardan sıyrılacaksınız. Çemberin içinden çıkacaksınız efendim. Dünya kadar mutlu olmak isteyeceksiniz. Ardından da sürprizli gelecek planlaması yapacaksınız. Bir çatı altında birleşmek isteyeceksiniz. Güvenli birliktelik isteyeceksiniz. Güvenli iş isteyeceksiniz sevgili balık burçları. Önce güven diyeceksiniz efendim. Güven isteyeceksiniz.
Evet, şöyle bir daha bakıvereyim size. Evet, biraz bazılarınız şok yaşayacaklar, şok halindeler. Fakat iktidar benim diyecekler. Her şeye rağmen efendim isteğime kavuşmak istiyorum diyecekler. Pes etmeyecekler. Mücadele içinde olacaklar sevgili balık burçları. Her şeye rağmen bir şekilde isteğinize kavuşmak için elinizden geleni ardınıza bırakmayacaksınız. Pes etmeyeceksiniz görüyorum sizleri. İktidar sizin, keskin olacaksınız sevgili balık burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımında tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.